Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size soru bankası oluşturmayı ve soru eklemeyi göstereceğim. Üst taraftaki soru bankaları butonuna tıklarız. Soru bankaları listelenir. Yeni oluşturmak için solda üstteki yeni oluştur butonuna tıklarız. Bir soru bankası ismi girmemiz istenir. Soru bankasına bir isim verirsiniz. Tamam diyerek soru bankasını oluşturursunuz. Daha sonra çift tıklayarak veya seçip aç butonuna tıklayarak soru bankanızı açarsınız. Soruyu eklemek için yine solda üstteki soru ekle butonuna tıklarız. Sorumuzun kökü yukarıda, şıklar ise aşağıda. Bir soru yazalım. Şıkları da aşağıya yerleştiriyorsunuz. Daha sonra doğru cevabı tikleyerek seçersiniz. Hangisi doğru cevapsa artık. Daha sonra ekle butonuna tıklarsınız. Yeni soru girişi için hazır hale geldi sistem. Daha önceki soruyu ekledi. Tüm sorularınızı böyle ekledikten sonra çık butonuna basarsınız ve eklenen sorular listelenir. Hepsi bu kadar arkadaşlar.